Düşüyor. IŞİD'in şehir merkezine doğru ilerleyişini sürdürdüğü bilgisi geliyor. Öte yandan PYD'nin de IŞİD'le çatışma içerisinde çok sık girdiğini ancak IŞİD'in elinde ağır silahlar olduğu için PYD biraz daha pasif kalıyor. Çünkü daha küçük silahlar var. Zaten Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Kobani'ye müdahalesi talebi, Kobani'ye girilmesinin <clears throat> asker tarafından girilmesinin ya da silah desteği talebi de bundan doğuyor. Çünkü IŞİD'in elinde. Evet, şimdi uçakla şimdi bir bomba atıldı. Sıcağı sıcağına. Yani evet, gerçekten oldukça büyük bir uçakla atıldı. Bu gerçekten şu ana kadar gördüğümüz en büyük atış oldu. Hemen kameraman arkadaşım, evet, şimdi sesi geldi. Çok ciddi, çok büyük bir bomba bu. Bu uzun süredir ilk kez bu kadar büyük bir müdahale olduğunu görüyoruz. Uçakları göremiyoruz. Tekrar söylemek istiyorum. Şu an canlı canlı anında şunu söyleyebilirim. Şu an uçaklar Kobani'ye büyük bir bomba attılar. Sesi az önce geldi ama şu an yoğun bir duman var. Oldukça büyük bir alana düştüğünü, oldukça geniş bir alana düştüğünü görüyoruz. Hemen son dakika bilgisini tekrarlayalım. Yaklaşık 30 saniye önce uçakla Ayn El Arap'a Kobani'ye bir bomba atıldı. Bugüne kadar, şu ana kadar gördüğümüz en büyük müdahale buydu. En büyük bomba buydu. Çok geniş bir alanda etki ettiğini ve sesinin buraya kadar geldiğini söyleyebilirim. Hatta yayına bile gelmiş olabilir sesi. Oldukça büyük bir bombaydı. Şimdi ambulans seslerini de duymaya başladık. Bölgeye destek ekip gidecek diye tahmin ediyoruz. Az önce çok sık olmamakla birlikte ambulanslar geliyordu. Evet, şimdi bombanın düşmesinin hemen ardından bölgeye ambulans sevki de başladı. Evet, buradan bir depoya yönlendiriliyor. Burada hemen sağ tarafımızdaki ambulansın girdiği alanda bir sahra bölümü kurulmuş. Orada ufak müdahaleler de bulunuyor. İşte UKM ve UMKE gibi ekipler, saha ekipleri orada yardıma geliyor. Şimdi bölgenin son dakika bilgisini isterseniz yeniden vereyim. Son dakika bilgisini yeniden vereyim. Yaklaşık 1-1,5 dakika önce Kobani'ye Ayn El Arap'a bomba atıldı. Uçaklar tarafından atıldı. Hala dumanlar yükseliyor. Hala dumanlar yükseliyor. Bölgede bir hareketlilik de var. Tam karşı tepede konuşlanmış Türk Silahlı Kuvvetleri tankları var. Hemen benim sol tarafımda. Orada da yavaş da olsa bir hareketlilik gözlemleyebiliyorum. Yaklaşık 30 tank var orada. O tanklar bölge koruması yapıyor. Arkamızda Arap'ın doğu az bir bomba bırakıldı ve şu ana kadar çatışmaların başladığı andan itibaren şu ana kadar bölgeye yapılmış en sert müdahaleyi canlı yayında izlemiş oldunuz.